İyi günler. Herkesi saygıyla selamlıyorum. 18. Dönem Yönetim Kurulu adına başta Sayın Başkan Şirin Rodoplu Şimşek olmak üzere tüm yönetim kurulu üyelerine bana bu fırsatı tanıdıkları için teşekkür ederim. Bugün Mimar Sinan'ın vefatının 432. yılı nedeniyle bir arada bulunmaktayız. Size Mimar Sinan'ın Mekan Anlayışı adlı sunumumu gerçekleştireceğim. Sunum 4 aşamada ele alındı. Bunlardan birincisi vakıf sistemi ve Mimar Sinan'ın içinde bulunduğu ortam. İkincisi Sinan öncesi mimarlık. Üçüncüsü ise mimarbaşılık sonrası yapmış olduğu önemli yapılar. Dördüncüsü de genel değerlendirme ve sonuç kısımlarını içermekte. Vakıf sistemi ve Mimar Sinan'ın içinde bulunduğu ortam şu şekilde. Vakıf sistemi ile cami, medrese, mektep, şifahane, bedesten, imaret, su yolu, han, hamam gibi önemli anıtsal yapılar sultanlar, anneleri, eşleri, oğulları, kızları, damatları, vezirler, paşalar ve onlara örnek alan ekonomik gücü yüksek kişiler tarafından yaptırılmıştır. Vakıf sistemi yaptıran kişiye hayır, topluma hizmet, iş imkanı, ticari faaliyet, kültürel ve sosyal eşitlik sağlamaktaydı. Kadınların kurmuş olduğu vakıflarda kurulan tüm vakıflar içinde 1/3'ünü oluşturmaktaydı. Mimar Sinan'ın mimarlık alanındaki büyük deneyimi orduya katılmasıyla başlamıştır. İran, Mezopotamya, Suriye, Arabistan, Kırım, Macaristan, Orta Avrupa, Balkanlar ve Anadolu topraklarında mimarlık alanında çok büyük bir deneyim sahibi olmuştur. Bu uygarlıklara ait yapıları yerinde görme fırsatı bulmuş ve bu yapıları birçok açıdan değerlendirmiştir. Sinan öncesi cami mimarisine baktığımızda 3 tane plan şemasını görmekteyiz. Bunlardan birincisi tek kubbeli, ikincisi çok kubbeli çok ayaklı plan şeması, üçüncüsü de çok amaçlı ters D planlı Fütüvvet Camisi ya da zaviyeli camiler dediğimiz camileri oluşturmakta. Tek kubbeli camilere örnek Zeyniler Camisi'ni verebiliriz. Çok kubbeli çok ayaklı plan şemasına Bursa Ulu Camii'yi verebiliriz. Çok amaçlı ters D planlı cami mimarisine Yeşil Cami, Yıldırım Camisi, Orhan Camisi örnek verilebilir. Bu plan şemasında girişin önündeki ana iki tane kubbe bulunmakta. Bu kubbelerden birincisinin altında şadırvan ve bunun her iki yanındaki yer alan eyvanlarda da namaz kılmanın ötesinde daha çok dünyevi amaçlarla kullanılan kadı bürosu, zaviye gibi amaçlara hizmet etmekteydi. Ana ibadet mekanı bu mekandan 50-60 santimetre kadar yüksekte bulunmakta ve mihrap ve minber bu kısımda yer almaktaydı.
Bursa ve Edirne'deki Sinan öncesi camilerde pencere düzeni masif duvarlar olarak tasarlanmıştır. Sinan'ın tasarımlarında ise bu duvarların sıklıkla delinebildiğini ve iç mekanın çok aydınlık ve ferah olduğunu görmekteyiz. Başkent Edirne olduktan sonra Bursa akımı bir süre daha devam etmiş. İkinci Murat'ın yaptırmış olduğu altıgen şemalı plan tipi Edirne Üç Şerefeli Camii'de inşa edilmiştir. Bu plan daha sonra gelişecek olan cami tasarımlarına da öncülük etmiştir. Sinan mimarlığına bakacak olursak, Mimar Sinan 49 yaşındayken Hassabaş mimarlığa getiriliyor. Yani günümüzdeki Bayındırlık Bakanlığı. Ve Sinan bu görevi süresince 4 tane padişahla birlikte çalışıyor. Bunlar Yavuz Sultan Selim, Kanuni Sultan Süleyman, II. Sultan Selim ve 3. Murat. Ve bu 50 yıllık süre zarfında da 400'den fazla yapının yapılmasını sağlıyor. Oldukça da uzun bir yaşantısı oluyor. 98 yaşında vefat ediyor. Sinan'ın yapılarının çoğu İstanbul'da, ancak İstanbul dışında da yaptırmış olduğu yapılar Edirne, Manisa, Ankara, Kayseri ve Erzurum'da bulunmakta. Ayrıca şehirler arasında inşa edilmiş olan menzil külliyeleri de bulunmakta. İşte Büyükçekmece, Baba Eski, Lüleburgaz ve Havsa külliyeleri bu menzil külliyeleri arasında yer alır. Ayrıca Anadolu yakasında da Gebze, Ilgın, Payas gibi yerlerde de menzil külliyeleri bulunmakta. Orta Doğu ve Balkanlar gibi Osmanlı coğrafyası üzerinde de eserler vermiş. Suudi Arabistan'da Mekke ve Medine'de, Suriye'de Şam ve Halep'te, Irak'ta, Bağdat'ta, Kırım ve Balkan ülkelerinde birçok yapı yapmıştır. Osmanlı İmparatorluğu'nun geniş toprakları içinde 84 cami, 51 mescit, 57 medrese, 22 türbe, 7 darülkurra, 17 imaret, 3 darüşşifa, 7 su yolu kemeri, 18 kervansaray, 35 saray, 8 mahzen, 8 köprü, 46 hamam yapmış ve yapılanları da onarmıştır. Bu eserlerden 140'a yakını günümüze ulaşmıştır. Ona mal edilen eserlerin hepsinin bizzat mimarı olmasa da onun direktifleriyle inşa edildiği ve projelere fikir verdiği düşünülmektedir. Sinan kendisinden önce yapılan eserlere de çok saygı duymuştur. Onları yaşatmak için büyük bir çaba içinde bulunmuştur. Ayasofya Kilisesi de bunlardan birisidir. Onun yapmış olduğu onarımlar sayesinde günümüze kadar ayakta kalabilmiştir. Yapmış olduğu yapılarda yapım tekniklerinde önemli gelişmeler yaşanmıştır. Örneğin temel sistemini inceleyecek olursak temellerde sağlam zeminde inşaat edecekse ya da ana kayaya oturan bir yerde yapılacaksa Ampatmanlı, yani yukarıdan aşağıya doğru genişleyerek bir temel sistemi seçmiştir. Eğer inşa edecek olduğu zeminin yapısı çok sağlam değilse, gevşek bir zeminde inşa edilecekse, önce inşa edilecek olan alanın ortasında bir kuyu açılmakta ve bu kuyudaki yeraltı su seviyesi tespit edilmekte. Yeraltı su seviyesi tespit edildikten sonra 5-6 santim aralıklarla ahşap çakıllar yeraltı su seviyesinin 1,5 metre altında kalacak şekilde çakılmakta ve üzeri de horasan harcıyla doldurulmaktaydı. Tabii ki yeraltı su seviyesinin 1,5 metre altında kalmış olması, ahşabın sürekli su içinde kalmış olması sebebiyle de ahşaplar sonsuz ömürlük olduğu için oldukça sağlam bir zemin elde edilmiştir. Yanal itki kuvvetlerini alabilmek için de 3 tane yöntem denemiştir. Bunlardan birincisi payanda sistemidir. Burada görmüş olduğumuz payandalar, ağırlık kuleleri ve kubbeden gelen bu ağır yükün karşılanabilmesi için yanal itki kuvvetlerini alacak üçüncü sistemde berkitme elemanları dediğimiz demir gergi elemanlarını kullanmıştır. Bu sistemlerle yapı inşa edilmiştir. Binaların dış duvarlarında çift cidarlı yapım sistemini kullanmıştır. Duvarın her iki tarafını kesme küfeki taşıyla inşa etmiş, ortasını da moloz taş dolgu duvar yapmıştır. Taşları yatayda kenetler, düşeyde de zıvanalarla tutturmuştur. Mimar Sinan'ın mimarbaşılığa getirildikten sonra yapmış olduğu önemli yapılar sırasıyla şu şekildedir. İlk yapısı Haseki Hürrem Camisi'dir. Haseki Hürrem Camisi'nde <clears throat> mevcutta tek kubbeli bir cami varken buna ikinci bir kubbe ilave etmiştir. Getirmiş olduğu yeni bir yenilik yoktur. Bu külliyede Sıbyan Mektebi, imaret, medrese ve şifahane yapıları da yer almaktadır. Şehzade Camisi 1543 yılında Kanuni'nin oğlu Şehzade Mehmet ölmüş ve padişah da onun adına bir külliye yaptırmak istemiştir. Sinan, Şehzade Camisi'nin planını kare plana oturan merkezi kubbe ve dört yönde yarım kubbeyle ele almıştır. Külliyede cami, medrese, sıbyan mektebi, imaret, çifte taphane, kervansaray ve türbeler bulunmaktadır. Böylesine büyük bir inşaat 5 sene gibi bir sürede tamamlanmıştır. Süleymaniye Camisi 1548-1559 yılları arasında inşa edilmiştir. Mekan ve strüktür bakımından Mimar Sinan'ın yapmış olduğu en karmaşık yapıdır. Ana kubbe Ayasofya'daki gibi iki yarım kubbeyle desteklenmektedir. Şu şekilde iki yarım kubbe ve ortada ana kubbe, 4 tane taşıyıcı ayak, 4 askı kemeri 23 metre açıklık geçmektedir. Bu açıklık mekanda heyecan ve hayranlık uyandırmaktadır. Yapıya dışarıdan baktığımızda dört duvar üzerine kurulmuş bir piramit içinde kalmaktadır. Ana kubbeden aşağı doğru yarım kubbe, küçük kubbeler ve kademeli payandalarla sağlanan bu yayılış yüklerin aktarımını kolaylaştırdığı gibi oldukça da estetik bir görünüm vermektedir.
Buradaki plan şemasında da gördüğümüz üzere Süleymaniye Külliyesi'nde Kanuni ve eşi Hürrem Sultan türbelerinden başka 4 derecede medrese ve tıp medresesi, Kur'an eğitimi yapılan okul, hadis okulu, ilkokul, imaret, taphane, bimarhane, han, hamam ve pek çok dükkan 7 sene gibi bir süre içinde tamamlanmıştır. Mimar Sinan bu camileri gerçekleştirirken diğer yandan da yeni arayışlarına devam etmiştir. Bunlardan iki tanesi Beşiktaş'ta bulunan Sinan Paşa Camisi ve Rüstem Paşa Camileridir. Sinan Paşa Camisi'nde altıgen plan şemasını denemiş, Rüstem Paşa Camisi'nde de sekizgen plan şemasını denemiştir. Sinan Paşa Camisi'ne aynı zamanda bir yenilik daha getirmiştir. Bu caminin avlusuyla medresenin avlusunu birleştirirken ortada da bir şadırvan yaratarak bu avluya çok amaçlı bir işlev getirmiştir. O zamana kadar İstanbul'da sadece Selatin camilerinde görmüş olduğumuz şadırvan avlusunu dolaylı olarak aynı zamanda bir vezir camisinde de uygulandığını görmekteyiz. Rüstem Paşa Camisi yine hazırlıkların içinde bulunulduğu önemli yapılardan bir tanesidir. Sekizgen plan şemasıyla merkezi plan anlayışının sürdürüldüğü yapılardan bir tanesidir. Edirne Kapı Mihrimah Sultan Camisi yine burada da ciddi arayışlar içinde olduğu anlaşılmakta. Kare plana oturan kubbe plan şemasına döndüğü görülmekte. Kare plana oturan tek kubbeli yapı 4 kemer ve 4 pandantifle taşıtılmakta. Büyük kemerler içinde kalan duvarlarda pencereler yer almakta ve duvar taşıyıcılık özelliği göstermemektedir. Plan yan sahınlarda enine doğru genişletilmiştir. Fındıklı Molla Çelebi de yine altıgen plan şemasını kullandığını görmekteyiz. Burada altıgen plan şeması, yanlarda yarım kubbeler yer almakta ve mihrap bir çıkıntı yaparak cephede yer almaktadır. Bu camide strüktürde mekanda oldukça yalındır. Selimiye Camisi 1568-1575 yılları arasında inşa edilmiştir. Selimiye Camisi'nin kubbesi 31,22 metredir. Daha küçük kemer açıklıkları verecek olmasından dolayı sekizgen plan şeması tercih edilmiştir. Mihrapta yarım kubbe kullanılmış, yan mahfiller mekanı enine doğru genişletmiştir. Burada mihraptaki çıkıntıyı görmekteyiz ve enine doğru genişleyen mekanlar gözükmekte. Selimiye'deki kubbe Süleymaniye'dekine oranla daha büyük olmasına rağmen 8 ayağa bölündüğü için 19 metrelik kemer açıklıkları bulunmakta. Ancak bu kubbeye doğru daha rahat bir akıcılık sağlayarak kubbeyi yüceltmekte ve mekana huzur vermektedir. Selimiye'de mekanın yalınlığı aranmıştır. Yapıya dışarıdan baktığımızda beden duvarları üzerinde bir piramit hissedilmektedir. Süleymaniye Camisi'nde görülen yataylık etkisi Selimiye'de yerini düşeylik etkisine bırakmıştır.
Kadırga Sokullu Camisi'ne bakacak olursak Sinan'ın arazili eğimde yapıyı kodlandırdığı önemli yapılardan bir tanesidir. Yine son cemaat avlusu ile medresenin bir arada bulunduğu bir düzenleme yapılmıştır. İç dekorasyonunda mükemmel bir çini dekorasyonu yer almaktadır. Sinan yapmış olduğu dini mimarinin yanı sıra aynı zamanda su kemerleri de inşa etmiştir. İstanbul'un fethinden sonra Bizans'tan kalan su tesislerini onarmakla başlamış. İstanbul Kırkçeşme tesislerini içeren komple bir tesis yapmıştır. Günümüze kadar gelen bu su kemerlerinin en çok ilgi çekenleri Mağlova, Paşa Deresi, Güzelce Kemer ve Eğri Kemer'dir. Mağlova kemerinde sanatsal tasarım anlayışı özgün bir biçimsel ifade yaratmıştır. Kemerburgaz'daki Mağlova su kemeri 258 metre uzunluk, 36 metre yüksekliktedir. Görüldüğü üzere fotoğraflardan da son derece plastik bir etkisi bulunmakta. Sinan'ın köprü inşaatındaki deneyimleri asker olarak katıldığı seferlerden bilinmektedir. 76 yaşında Büyükçekmece köprülerini yapmıştır. 1568 yılında tamamlanmıştır. Zemin suyunun inşaat esnasında çıkardığı problemlerin çözümü için keson tekniğinden yararlanmıştır. Her köprünün uzunluk ve yüksekliği ayrı tutulmuştur. Sinan bu köprülere kuşların barınması için oyuklar ve kuş evleri yaparak duygusal kişiliğini de yapıya yansıtmıştır. Su tesislerini inşa ederken aynı zamanda İstanbul'da birbirinden güzel eserler de yapmaktaydı. Bunlardan birisi Sultanahmet'te bulunan Haseki Hamamı'dır. Bir çifte hamamdır. Hem kadınlar hem erkekler için ayrı ayrı girişleri bulunmaktadır. En güzel örneklerden bir tanesidir. Genel değerlendirme ve sonuç kısmına geldiğimizde ise klasik Osmanlı mimarisinin önemli yapılarını oluşturan Sinan'ın yapılarında kubbeli bir küpün varlığını rahatlıkla söyleyebiliyoruz. En önemli karakteristiği kubbe düzenine bağlı bir mekan bütünlüğü ile merkezi plan olgusudur. Mimar Sinan'ın tasarımlarında kubbe, merkezi mekan kurgusu, taşıyıcı sistem tasarımları birbirinden asla ayrılmaz. Mekan tasarlanırken onun nasıl örtüleceği birlikte düşünülür. Mekan oldukça aydınlık ve ferahtır. Sinan'da her şey akılcıldır, duygu ise aklın kontrolündedir. Sinan'da doğa yasalarına ters düşen bir uygulama yoktur. Süslemelerde strüktür gizlenmemiş, aksine strüktür vurgulanmıştır. Güzellik sadelikte, rasyonellikte aranmıştır. Taşta estetik bir plastisite yaratılmıştır. İç ve dış mekan birlikteliği ve cepheler birbiriyle son derece uyumludur. Sinan'ın bu kubbe mimarisiyle bu mimarlık doruğa ulaşmıştır. En büyük başarısı kubbe mimarlığına getirmiş olduğu yeniliklerdir. İslam ülkelerinde kubbe bazı türbe yapıları dışında tüm mekanı örten nitelikte değil, daha çok yapıyı vurgulamak biçimindedir. Oysa Sinan'ın kubbe kullanımı ile getirdiği yenilikler dünya mimarlığına evrensel bir katkı sağlamıştır.
Yapılarında taşıyıcı sistem son derece açık ve rasyoneldir. Strüktürün sağlamlığı güven duygusunu uyandırmaktadır. Mekanın büyüklüğü insanın yaratıcılığının sonsuzluğunu vurgulamaktadır. Burada Mimar Sinan Camisi, Mihrimah Sultan Camisi, Kılıç Ali Paşa Valide Atik Camilerini görmekteyiz. Türk tarihinin en parlak, en muhteşem ve en zengin yüzyılında yetişmiştir. Her padişah sanatına saygı göstermiş ve devletin bütün kaynakları emrine verilmiştir. Döneminin en büyük hattat, nakkaş, oymacı, çinici, camcı ve taş yontucularıyla çalışmıştır. Sinan'ın büyüklüğü eserlerinin çoğunluğuna bağlanmamalı, yapmış olduğu eserlerin kaliteleri de mutlaka göz önünde bulundurulmalıdır. Sinan aynı zamanda son derece mütevazi ve sade bir yaşam sürmüştür. Sinan, resmini çizip inşa ettiğim cami, mescit ve öbür yapıları 13 bölüm halinde yazıp benzersiz bir risale oluşturdum. Adını da Tezkiretül Ebniye koydum. Umut ederim ki kıymete dek ona göz gezdirecek temiz yürekli dostlar çabamdaki ciddiyet ve gayreti öğrendiklerinde insaflı bir gözle bakıp beni hayır dualarıyla anarlar inşallah demekte ve ölmeden önce mal varlığını da vakfetmiş. Evlerinin, dükkanlarının ve diğer taşınmaz mallarından elde edilen gelirler ile okul yapılması, dul ve yetimlere elbise dağıtılması, İstanbul'un ihtiyacı olan semtlere, çeşme, yol ve benzeri hayır hizmetleri için harcanmasını vasiyet etmiştir. 1587 yılında Süleymaniye Külliyesi'nde sade ve mütevazi olan bir kubbesini yaptırmıştır. 1588 yılında vefat edince de kendisi buraya gömülmüştür. Mimar Sinan'ın iki görkemli yapıtı Süleymaniye ve Selimiye, UNESCO tarafından insanın yaratıcı dehasının başyapıtları ve insanlık tarihinde dikkat çekici bir aşamanın seçkin örnekleri olarak Dünya Miras Listesi'ne girmiştir. Sinan mimarlığı çağdaş dünya tarafından da üstün evrensel değer olarak kabul görmüştür. Sinan'ın yapılarını en iyi şekilde tanımak, gezmek, görmek ve en iyi şekilde onları koruyarak gelecek kuşaklara aktarmak en büyük görevimizdir. Kendisini saygıyla anıyorum.